Gerçekten Batu'ya karşı bir şeyler hissediyor baba.
Semih kesinlikle ağzını açıp hani aa olmaz falan asla demez.
Bunlar el ele tutuştular böyle.
Hadi canım.
Yemin ederim size.
Aralarındaki elektriği anlayabilmek için abi beni mi kullanmış?
Batuhan Semih yüzünden, Nur da Ayça yüzünden yaşayamayız diye düşünüyorlar.
Kaleminde olan ailenin seviyesinde insanlarla görüş.
Benim acı çekmemden zevk alıyorsun değil mi?
Nur bunu sana söyledi mi? Sana söyledi mi? Hayır. Söylemedi. Benim kızdığım nokta bu.
Ben bu duygularımı hep bastırdım içimde. Yani unuttum ben seni, gömdüm oraya.
Bir şey hissediyor musun Ceyda'ya?
Sadece güzel bir kız yani.
Peki bana karşı bakınca böyle ne hissediyorsun?
Ben Ercan'ı Mehtap'a istiyorum.
Hazal, 2 gündür konuşmuyoruz, farkındasın değil mi?
<laughs> Erol Taş mısın sen?
Sen var ya bana aşık olmuşsun.
Arkadaşlar ben Nur defterini kapattım.
Ne? Ne yaptın?
Biz mutlu olacaksak bu yola devam edeceğiz. Olmayacaksak da noktayı koyacağız.
Mutsuz muyuz arkadaşım?
Şu anda beni mutsuz ediyorsun.
Mutsuz muyuz?
Saçma sapan yapma!
Birbirimizden etkilendiğimizi kabullendik.
Nur'un yüzünü görün, Nur'un yüzünü görün. Böyle bak maske düştü.
Kardeşim dediğim adamın beraber olduğu bir insanla beraber olmam dedi.